Ramazan ayında uzun süren açlığın ardından yapılan en büyük hatalardan biri iftarda hızlı ve kontrolsüz yemek tüketimi ile sahurun atlanması oluyor. Ramazan ayında kilo alıp vermenin büyük ölçüde bireysel beslenme alışkanlıklarına bağlı olduğunu belirten diyetisyen Büşra Nur Uçar, sahuru atlamak, iftarda hızlı ve kontrolsüz yemek ve yanlış besin seçimlerinin kilo artışına yol açtığını ifade etti.
Ramazan'da bazı şeyleri yaparsak aslında kilo alırız, bazı şeyleri yaparsak da kilo veririz. Bu tamamen aslında kişide bitiyor. Eğer kişi sahurunu hep atlıyorsa, iftarda çok hızlı besin tüketiyorsa, kontrolsüz bir şekilde yiyorsa ve tabii ki öğünlerinde karbonhidrattan ve yağdan zengin besinlere yer veriyorsa kilo alması kaçınılmaz olur. Ama ben birazdan sayacağım maddeleri özellikle kişiler Ramazan'da uygularsa kilo çok kolay bir şekilde verebiliyor.
Uçar, Ramazan'da su tüketiminin yalnızca miktar açısından değil, zamanlama açısından da doğru planlanması gerektiğini belirtti.
Öncelikle kişilere su tüketimine ben çok dikkat etmesini istiyorum. Evet, su çok önemli. Hangi aralıkta bulursa içsin ama aslında öyle değil. Ben ne zaman bir bireyin Ramazan'da su tüketimini özellikle oturttuğunu gördüğüm zaman kilo sürecini çok güzel kontrol edebiliyoruz. Mesela siz iftarda veya sahurda direktman çok fazla suyla başlarsanız ya da çok fazla su tüketirseniz bu sefer mide hacminiz genişlemekle kalmıyor. Yeteri kadar da besin öğesi almamış oluyorsunuz. O yüzden suyu doğru aralıklarda tüketmesini çok istiyorum.
Ramazan'da öğün sayısının azalması nedeniyle birçok kişinin yeterli protein alamadığını belirten Uçar, bunun metabolizma hızını düşürdüğünü söyledi.
İkincisi, şimdi Ramazan'da ne oluyor? Gün akışına nazaran daha az aslında öğün sayımız oluyor ve böylelikle kişiler yeterli besin öğelerini almıyor. Yani siz bu sefer şöyle düşünün, yeterli proteini almazsanız sizin metabolizmanız hızlanmaz. O yüzden öğünlerinizde proteinden zengin besinlere yer vermenizi istiyorum. Bu da et, tavuk, balık, onun dışında özellikle yoğurt eklemesini, eğer sebze veya kuru bakliyat yemeği varsa da et veya kıyma ilavesi yapmasını istiyorum. Yine aynı şekilde sahurda da özellikle karbonhidrattan, proteinden, yağdan, yani o makro besin öğelerinden dengeli bir tabak hazırlamasını istiyoruz.
Ramazan'da en yaygın sindirim sorunlarından birinin kabızlık olduğunu belirten Uçar, bunun azalan besin alımı ve hareket kısıtlılığıyla ilişkili olduğunu ifade etti.
Ramazan'da kabızlık aslında olası bir durum oluyor. Tabii ki az yemeğe bağlı olarak, bir de orucun getirdiği hareket kısıtlaması da bağlı olarak kişilerde kabızlık oluşabiliyor. Biz bunun için tabii ki liften zengin beslenmeyi öneriyoruz. Yani kişi sahurunda söğüş, salatalık, domates, biberini koysun, iftarına özellikle salatalarını eklesin, ilave etsin. Aynı şekilde iftardan sonraki ara öğünlerinde de özellikle meyve tüketsin ki bağırsak sağlığı desteklensin istiyoruz. Tabii ki buna ilaveten su tüketimi, bitki çayı tüketimi de kabızlığın engelleyicilerinden biri oluyor diyebilirim sizlere.
Peki sizin Ramazan'da böyle özellikle insanları uyarmak istediğiniz bir konu var mı?
Var. Özellikle tatlı ihtiyacı. İşte güllaçlar, baklavalar, sütlü tatlılar havada uçuşuyor. Gün içerisinde aç kalıyoruz malum. Bu sefer yeterli karbonhidrat alamadığı zaman vücut ne oluyor? Tatlı ihtiyacı aslında oluşmuş oluyor. Burada eğer kişi seçeneklerini sağlıklıdan yana kullanırsa aslında bir engel kalmıyor önümüzde. Yani mesela çok mu tatlı yemek istiyor, sütlü tatlı tüketirse ya da özellikle bunu meyvelerden, doğal şekerlerden karşılarsa, işte kuru meyveler olabilir, taze meyveler olabilir ya da meyvelerin üzerine de olabilir, yaptığı kahvenin içerisine de olabilir. Tarçın ilave ederse şeker regülasyonunu biz çok kolay sağlıyoruz. Gün içerisinde problem yaşamıyoruz. Bir de yeteri su tüketirse, çünkü bazen susuzluk da tatlı ihtiyacı olarak bireylerde açığa çıkabiliyor. Yeteri su tüketimi ve doğru seçenekler de tatlı ihtiyacının aslında doğru karşılanmasına çok büyük bir etken diyebilirim.
Sahurda dengeli bir tabak oluşturulması gerektiğini belirten Uçar, protein, karbonhidrat ve sağlıklı yağın birlikte bulunmasının uzun süre tokluk sağladığını vurguladı.
Özellikle sahurda ben dengeli bir tabak olsun istiyorum. Karbonhidrat da olsun, protein de olsun, yağ da olsun. Proteinden mesela yumurta, ister omlet, ister haşlama, ister menemen formunu, peynir grubu özellikle az yağlı ve tuzsuz tercih ederseniz hem dediğim gibi daha uzun süre tokluk hissiyatı ve susuzluk ihtiyacını minimuma indirmiş olursunuz. Ceviz olabilir, sağlıklı yağ grupları, avokado mesela, bol yeşillikten yine özellikle tabağınızı bol yeşillikle doldurabilirsiniz. Ekmek çok önemli. Kişiler bazen şey diyor, ya sahura kalkmak istemiyorum ya da çok pratik bir şekilde geliştirmek istiyorum. Ne yapabilir o zaman? İşte hurma, süt yapabilir. Şöyle meyveli, yoğurtlu bir granola kasesi hazırlayabilir. O şekilde ya da eğer uğraşacak bir vakti varsa ve sağlıklı tarifleri denemeyi seviyorsa işte yulaflı tost vesaire olabilir. Ya da bazı kişiler de şunu tercih ediyor. Mesela akşam yemeğinden kalmış hafif bir sebze oluyor. Onu da tüketebilir. Tabii ki yanına yoğurt ve ekmeğini ilave ederek. Bu çok güzel bir sahur alternatifleri bunlar.
İftarda protein ağırlıklı, yağ ve rafine karbonhidratı sınırlı bir öğün öneren Uçar, et, tavuk veya balığın yanında bol salata ve tek bir karbonhidrat kaynağı seçilmesini tavsiye etti.
İftarda da dediğim gibi özellikle proteinden zengin, karbonhidrat ve yağ oranı düşük olursa tokluk sürecini arttırmış olur. Aynı şekilde metabolizmasını hızlandırmış olur. Kilo kontrol ya da kilo verme sürecini de hızlandırmış olur. Et, tavuk, balık yanına güzel bir bol yeşillikten bir salata, ekmek grubu. Yani çorba, makarna, pilav, bunlar dediğim gibi birini tercih ederse ekmek grubunun çok daha sağlıklı olur. Bunların içerisinde tabii ki aşırı derecede yağdan fazla işte un koyulmuş çorbalar ziyade böyle içerisinde işte tavuk, ondan sonra mercimek çorbası, yine güzel bitkisel ya da güzel protein kaynaklarını ilave ettiğimiz çorbalar olursa çok daha sağlıklı olur diyebilirim sizlere.